İki büyük filozof, iki farklı dünya görüşü. Platoncu musun yoksa Aristotelesçi mi? Platon'a göre gerçeklik dediğimiz şey gözle gördüğümüz duyularla algıladığımız bu dünyada değil. Asıl gerçek duyularla algılanamayan idealar dünyasında ve bu dünyadaki her şey bir yansımadan, bir kopyadan ibaret. Mesela gözümüze hitap eden güzel bir kadın veya güzel bir erkek gördüğümüzü düşünelim. İşte Platon'a göre asıl gerçeklik idealar dünyasındaki o güzellik ideasıdır. Çünkü bilgiye ancak akıl aracılığıyla ve düşünerek ulaşabiliriz. Duyu organları ise bizi her zaman yanıltır. Aristoteles ise pek sevdiği hocası olan Platon'a bu anlamda karşı çıkar çünkü ona göre gerçeklik bu dünyada ve gözle gördüğümüz şeylerin içindedir. Yani her şey hem maddeden hem de biçimden oluşur. Güzel olarak düşündüğümüz bir insan hem etten kemikten bir varlıktır hem de güzel olma biçimine sahiptir. Yani bilgiye ulaşmak için hem akıl hem gözlem gerekir. Çünkü doğaya baktığımız zaman onun sürekli olarak bir değişim ve dönüşüm içinde olduğunu görüyoruz ve bu da ancak deneyimle anlaşılır. Platon idealisttir. Ruh bedenden üstündür, sanat bir taklittir ve iyi bir devlet filozof krallar tarafından yönetilmelidir der. Aristoteles ise daha çok realisttir. Ruh bedenin bir işlevidir, sanat doğayı anlamanın bir yoludur ve iyi bir devletse insan doğasına uygun olan devlettir der. Platon göğe bakar ve değişmeyeni arar, Aristoteles ise yere bakar ve değişeni anlamaya çalışır. O zaman tekrar soralım. Gölgelerden gerçeğe mi gitmeliyiz yoksa gerçeği gözlemleyerek mi kavramalıyız? Yani Platoncu muyuz, Aristocu muyuz?